Emir aldığı yere on iki Eylül'de bizim çocuklar denilen Kenan Evren ve cuntasının emir aldığı yere bu darbenin planlayıcıları da telefon açtılar. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması için okyanus ötesinden icazet aldılar.
Çok haddini aşmış ya.
Erdoğan'a sesleniyorum.
Çok yazık gerçekten.
Abi var ya şu an öyle rezil bir konuşma yapıyor ki.
Erdoğan'a. Milletten oy alıp seçilen Erdoğan'a
Yani kendi kendine şu yaptığı konuşma var ya, fecaat ya. Lan on gün önce sen arandığını söyleyen sensin lan.
Çok haddini aşmış ya.
on gün önce arandığını söyleyen sensin. Atatürkçü subaylar bu darbeye destek veriyor diyen sensin. Kim ulan bu Atatürkçü subaylar? Hala orduda mı lan bunlar? Ben iki yüz elli iki şehit, iki bin yedi yüz gazi veren bir milletin parçası olarak geceyi köprüde tamamlamış bir adam olarak soruyorum sana. Kim ulan seni arayan kim? Çıkmışsın hala burada demagoji yapıyorsun. Bu millete ayak çekmeye çalışıyorsun. E, feraset, siyaset gülüyorsun. Seni arayan kim? O şerefsiz terörist kim? O şerefsiz teröristin bahsettiği, şerefsiz Atatürk'ün tanımladığı o şerefsizler kim? Hala bu ordunun kurmay kadrosunda mı o şerefsizler kim?
Çok güzel sorular.
Soruyorum ya, kim bu şerefsizler?
Başka ne soracaksın?
Ben yüz elli iki şehit veren bir e, milletin evladı olarak soruyorum.
Çok güzel sorular.
Hakkım olarak soruyorum lan. Bizden dalga geçmeyin. Bu milletten dalga geçmeyin. Cephede o evladınız yok.
Devam edelim dinlemeye.
Hiçbirinizin yok. Yunan'ı devir yaparken de yoktunuz.
sesleniyorum.
Kurtuluş Fakir Muhafızı de yoktunuz.
Erdoğan'a.
Hiçbir yerde yoktunuz. Yani siz burada bize gazel okuyorsunuz. Yeter. Bu ülkenin liderine söyleyeceksiniz, sayacaksınız. yirmi beş yaşında bir zilli çıkacak. Bir de pişman değil diyecek, çocukları niye tutuyorsunuz diyeceksiniz. Asabımızı bozmayın. Bakacağız kıza oyuncu. Hanginizin projesiydi lan?
Devam edelim dinlemeye istersen. Sen de bir sakinleş istersen.